Merhabalar, ben Kleucher. Bugün 100 abone özel bir video yapıyoruz. İlk başta kameram var. Şu an tabii siz beni göremiyorsunuz. Birazdan açacağım kameramı. 100 abone için cidden çok teşekkür ederim bu arada. O zaman 3, 2 ve 1. Bu benim. Yani çok yakışıklı biri değilim. Arka plan bu benim, biraz şu an Thanos gibi görüyorsunuz. Zaten üstümdeki kıyafet de mor. Bir tane ışık var şurada ama o hiç bir işe yaramıyor. Dediğim gibi ufak soru cevap gibi bir şey yapacağım. Şöyle bir kağıt var elimde. Burada arkadaşlarımın sorduğu sorular var. Direkt yaş, isim falan filan öyle uyduruk şeyleri geçeceğim. Yaşım Ali. Yaşım Ali ne? <laughs> Dur, isim Ali, yaşım 14. Denizliyim, Denizli'de yaşıyorum. Bunu bilin yeter. Ve bir neden YouTube sorusunu cevaplayacağım. Bunu arkadaşım sordu bana. YouTube seçme sebebim, yani normalde YouTube kanalı açma sebebim falan. Zaten istiyordum öyle bir şey, yani eğlencesine yapmak. Eğleniyorum çünkü cidden videolar çekerken eğleniyorum. Bir de beni teşvik eden şey yaşıtlarımın videoları da geliyordu önüme. Hani benimle aynı yaşta olan insanların. Ama çok kalitesiz içerikler çekiyorlardı. Cidden kalitesiz içerikler vardı. Yani saçma salak prim falan kasıyorlardı. Yani daha kaliteli içerik üretmek istiyordum onlara nazaran mı deniyor ne diyor ondan işte. Bu arada yaşıtlarımdan cidden düzgün kaliteli videolar üretenler de var. Ben de hani kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum. Ya YouTube platformunu seçme sebebim de hoşuma gidiyor. Yani Twitch'te seçebilirdim, TikTok'ta seçebilirdim. Ama TikTok'ta genellikle saçma salak kişiler oluyor benim bildiğim. Pek TikTok kullanmıyorum. Hatta direkt hiç TikTok kullanmıyorum. Twitch seçebilirdim ama Twitch'te bilmiyorum ya, yayın yapmak bana göre değil. Zaten internetim çok kaliteli. Bir video 4 saatte yükleniyor. Kanal ismi Kleucher. Yani nereden buldum ben de tam olarak bilmiyorum. Normalde hani herkes ismini falan koyar. İsmin sonuna bir şeyler ekler. Ama ben yani kendim yaptım ismi, öyle denir herhalde. Normalde Clutch falandı herhalde ilk ismim. Sonra anlamına falan baktım. Almanca'da avize demekmiş. İsmimin avize olmasını istemiyordum. Yani herkes gibi şey normal isimler koymak istemiyordum. Mesela YouTube'a Kleucher yazınca ya da Google'a falan Kleucher yazınca sadece kendimin çıkmasını istiyorum. Sadece ben çıkmak istiyorum. O yüzden böyle bir isim tercih ettim. Hedefim, YouTube hedefim, sevdiğim içerik üreticilerle aynı klasmana kadar yükselmek. Başka hangi içerik üreticisiyle video çekmek istersin sorusu var. Baldebek ya. Çok seviyorum yani, cidden sevdiğim bir adam.
Kendeles olur, Baldibek olur. Belki Batan Taha isimli şahıs olur. Tuğkan abi olur. Yani daha kaliteli kişilerle. Gördüğüm en cringe şey. Ya YouTube'da da çok cringe şeyler görüyorum. Cidden çok cringe şeyler görüyorum. Mesela bizim eski ortaokulumda bir eleman vardı. İnşallah izlemiyordur beni. Saçma salak hareketler yapıyordu. Hani böyle Gojo gibi davranıyordu. Ben Gojo'yum falan diyordu. Şu anki lisede de Gojo hareketleri yapan kişiler var ama bu çocuk kendini direkt anime falan sanıyordu. Böyle saçma salak hareketler yapıyordu. Örümcek öpen bir çocuk vardı. Bence gayet cringe bir şey bu. TikTok dilencileri çok cringe. Prim kasanlar çok cringe. Şimdi neden oyun içeriği? Normalde vlog tarzı bir şeyler yapabilirdim, ne bileyim. Daha short satabilirdim. Mesela sadece short satabilirdim. Ama oyun oynamak çok hoşuma gidiyor. Yani ergenlerin zaten hoşuna giden bir şey. Benim de hoşuma gidiyor. Oynadığım en iyi oyun Witcher 3 olabilir. Callisto Protocol olabilir. Bence gayet güzel bir oyun. Yani eleştirmişler ama bence güzel. Outlast olur. Cry of Fear olur. Bence yılına göre gayet güzel bir oyun bu arada. En sevdiğim oyun, yani benim böyle hani en sevdiğim oyun, şunu sürekli oynarım dediğim bir oyun yok. Çoğu oyunu severim. En fazla da korku oyunlarını severim. Neden bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Burada bir arkadaşımın bana yazdırdığı uzaylı mısın sorusu var. Uzaylıyım. Neden ben bu soruyu bu kadar yazdım ki zaten? YouTube dışı aktivitelerim. Film ve dizi izlemeye bayılıyorum. Kitap okuyorum bazen. Roman okumayı severim. Resim falan çiziyorum. Mesela arka plan için tuval çizeceğim. Birkaç tane. Burada dizi ve film olarak önereceğim varsa dizi olarak Supernatural öneririm. Kesinlikle çok güzel bir dizi. Film olarak da direkt serileri izleyin, işte Alien'dır falan. Onlar güzel bence. Bilgisayar özelliklerim, yani 3060'lı bir tane sistemim var. Ne bileyim işte şöyle bir mouse'um var. Asus'un. Yine Asus'un bir klavyesini kullanıyorum. Excalibur'un bir tane monitörü var. Kameram Razer Kiyo X. Soru cevap bu kadardı. Ha bu arada korku oyunlarına devam edeceğim. Witcher 3'e devam edeceğim. Abone olun, like atın. Bir şeyler yapın. Güveniyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.